Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kum boncuktan yapılma şu bilekliklerin yapımını paylaşmak istiyorum. Bunu ben resimden gördüm. Nasıl da yapılır diye üzerinde çalıştım. Nasıl yapıldığına dair bulmuş olduğum bilgileri de sizle paylaşıyorum. Öncelikle bunu polyester ipe dizeceğim. Siyah üzerine çalışıyorum. Burada önce çiçek motifi yaparak başlıyorum. Burada pembe boncuğu kullanacağım. dört tane pembe boncuğu iğnemi aldım. Bunu misinemin sonuna doğru getirdim. İğneyi ilk aldığım boncuktan geçirerek devam ediyorum. Gördüğünüz gibi dörtlü bir grubu oluşturdum. Şimdi burada yapacağım kulbun boncuklarını koymak. Burada kulbu yapmak için altı boncuk kullanacağım. altı tane siyah boncuğumu iğneme alıyorum. Şimdi bu kulp için ipliğin geçtiği boncuğun karşısındaki boncuğu kullanıyorum. Şuradan halka takarak kulp olarak kullanacağım. Buradan önce şu alt kısımdaki sırayı yapacağız. Sonra üstten üçer üçer boncukları takarak başladığımız yere geleceğiz. Boncuğun bu tarafından üç tane boncukla devam ediyorum. Şu boncukları Buraya almış oldum. Şimdi sarı renk kullanıyorum. dört tane sarı renkli boncuğu alıp tekrar iğnenin çıktığı yöne doğru ilk boncuğa battım ve burada bir çiçek daha oluşturdum. Tekrar üç tane siyah boncukla devam edeceğim. Kırmızı renk kullanacağım. dört tane kırmızıyı aldım. İlk aldığım boncuktan girip çiçeğimi oluşturdum. Tekrar üç tane siyah boncukla devam ediyorum. Bundan sonraki rengim beyaz olacak. dört beyaz. İlk boncuktan girerek devam ediyorum. Tekrar üç siyah boncuğu iğnemi alıyorum. Şimdi sırada mavi boncuklarımız var. dört tane mavi boncuğu iğnemi alıyorum. Tekrar ilk aldığım boncuktan geçip çiçeğimi yaptıktan sonra üç tane siyahla devam ediyorum. Sıradaki boncuğumuz sarı. dört tane sarı boncuğu iğnemi alacağım. Aynı şekilde bundan da bir çiçek oluşturdum.
Siyah boncuklarla devam ediyoruz. üç siyah. Şimdi kullanacağım boncuk lila renkli boncuk. dört tane aldım. Yine çiçeğimi oluşturdum. Siyah boncuklarla devam ediyoruz. Elimde kullanacağım boncuk adedi, boncuk renkleri bunlar. Şimdi tekrar pembeyle başlayarak devam edeceğim. Bunu bileklik boyum ne kadarsa o kadar yapacağım. Daha sonra da dönüşe başlayacağım. üç siyah bir çiçek, üç siyah bir çiçek yaparak bileklik boyuna ulaştık. Şimdi burada son çiçeğimi yapacağım. Benim bu bilekliğim yirmi bir tane çiçekten oluşuyor. yedi renk kullandım. Üçer kere tekrarladım ve bileklik boyuma ulaştım. Şimdi burada son çiçeği yaptıktan sonra başlangıçta olduğu gibi altı tane siyah boncuk alacağım. Yine tam karşıdaki boncuğun içinden geçerek burada bir kulp oluşturuyorum. Sonra dönüp çiçeklerimin tepe noktalarına üçer siyah boncuk alarak giriş yapıyorum. Böylece başlangıca kadar üçer tane siyah boncuğu bütün çiçeklerimin tepe noktalarından geçirerek bilekliğimi bitireceğim arkadaşlar. Yalnız ipim tek kat olduğu için en başa geldikten sonra bir kez daha boncukların içinden geçerek sağlamlaştırmayı, daha sonra da kulplarına birer paraşüt iple asansör kapama yaparak bileklik haline getirmeyi planlıyorum. Bilekliğimi bitirmek üzereyim. Son üç tane boncuğu da yerine alacağım. Başladığım yerden tekrar giriş yaptım. Kulbun içinden bir kez daha dönerek bileklik boyunca tekrar bir kez daha sağlamlaştırmak için aynı noktaya gelmeyi planlıyorum. Boncukların içinden yürüterek tekrar bu noktaya geleceğim. Kenardaki tüm boncukların içinden birer kere daha döndüm ve bilekliğimi bitirdim. Şimdi yapmış olduğum kulplardan paraşüt ipi geçirerek bilekliği bitireceğim.
Böylece bilekliğimizi tamamladık. Bu paraşüt ipine bir asansörlü kapama yaparak da bitirmiş olacağız. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin diyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.